29 Ocak Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster, Ukrayna sorunu ve Putin'in Türkiye ziyareti. Kremlin, Rusya lideri Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetini kabul ettiğini ve programı uygun olduğunda Türkiye'ye geleceğini duyurduktan kısa süre sonra Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Dimitri Polyanski şu açıklamayı yaptı. Suriye'de hukuka aykırı şekilde varlık gösteren tüm yabancı güçlerin ülkeyi derhal terk etmesini talep ediyoruz. Rusya'nın hangi ülkeleri kastettiği belli ve üstelik bu açıklamayı sürekli yapıyor. Öncelikle şu soruları soralım kendimize. Dış politikada bir sorun yaşandığında üçüncü ülkelerin sorunu çözmek için öne atılmasını, arabuluculuk yapmasını pek tercih etmeyen Rusya, niçin Türkiye'nin Ukrayna sorununun çözümü için ev sahipliği yapma, arabulucu olma yönündeki isteğine olumsuz yanıt vermedi hemen? Ukrayna'da yaşananları bu ülkenin iç meselesi olarak gören, sorunun çözümünde de Ukrayna yönetimini değil ABD'yi muhatap kabul eden Putin, acaba Türkiye'ye gelerek ülkemize ve dünyaya hangi mesajları verecek? Türkiye'nin Ukrayna konusundaki siyasetini, özelde de bu ülkeye İHA ve SİHA satmasını, Kırım'la ilgili tutumunu yüksek sesle eleştiren Moskova, Türkiye'yi arabulucu olarak kabul etmese bile Putin'in ziyaretiyle neyi amaçlıyor? Şunu da biliyoruz. Ukrayna sorununa ilaveten Türkiye'nin İran'dan aldığı doğal gazdaki kesinti nedeniyle ciddi bir enerji sorunu yaşadığı son günlerde Erdoğan-Putin görüşmesinde bu konu da ele alınır. S-400 konusu da gündeme gelir, Suriye meselesi de, başka sorunlar ve işbirliği alanları da görüşülür elbette. Fakat ABD ve NATO'nun Rusya'nın taleplerini, Rusya'nın da ABD ve NATO'nun taleplerini kabul etmediği ortadayken, Türkiye'de Putin'in hangi mesajları vereceği önemlidir. Çünkü ABD, Rusya'ya geri adım attıramadığının, ekonomik yaptırımlarla Rusya'dan ödün koparamadığının farkındadır. Rusya'ya yönelik hamleler konusunda AB'nin lideri Almanya'yı bile ikna edememiştir. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeyeceğini çok iyi bilen ABD'nin bunun tam tersi bir söylemi dolaşıma sokmaktan maksadıysa bu yolla Avrupa ve dünyayı korkutmak, Doğu Avrupa'ya yeni askeri birlik yollamak ve çatırdayan NATO ittifakını tahkim etmektir. Fakat nesnel olarak ABD'nin umduğunu bulması olanaksız olduğu gibi Türkiye'nin de Rusya üzerinde bazı yorumcuların söylediği gibi büyük bir nüfuzu yoktur. Tersine Rusya'nın Türkiye üzerinde etkisi güçlüdür. Enerji kartı başta olmak üzere takım çantasında çok ve çeşitli araçları vardır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şubat ayında yapacağı Ukrayna gezisi bu nesnellik ve gerçekçilik kapsamında yorumlanmalıdır.
Türkiye'nin dış politikadaki yalnızlığı yanında dış kaynak bulmak için de Körfez ülkeleriyle normalleşme adımları attığı, Mısır'la, İsrail'le, Ermenistan'la ilişkilerini geliştirmeye çalıştığı, İhvan temsilcilerinden sonra Hamas temsilcilerine de kapıyı gösterdiği bir süreçte Putin'in ziyaretini dikkatle izlemek gerekir. Çünkü ABD ve NATO ile gerilim yaşamak pahasına Rusya ile yakınlaşan Türkiye, ABD ve Rusya, Atlantik ve Avrasya, Batı ile Doğu, dış politika, güvenlik ve ekonomi odaklı bağlarıyla enerji bağımlılığı, coğrafyası ve dünyanın gidişatı arasında sıkışmış durumdadır. 29 Ocak Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster, Ukrayna sorunu ve Putin'in Türkiye ziyareti.